Şimdi e, Efeler Belediyesi bu katı atıkla ilgili ilan yaptım, duyuru yaptım diyor ama bir tebligat gönderdik diyorlar. E, benim ofisin apartman girişine bu evrak atılmış. Ben bugün gördüm. E, bir defa adi mektupla tebligat yapılmaz. Neden yapılmaz? Tebliğ aldığım süre belli olmadığı için artı hukuken itiraz etme hakkım da kaybolur. Yani bunun ne zaman alındığı belli değil. Ben şimdi bunu aldım diyelim. Adam ne diyecek bana? Arkadaş bunun bir haftalık süresi geçti diyecek. Ama ne zaman aldığımı nasıl ispatlayacağım? O yüzden adi mektupla tebligat olmaz. Şimdi bu Efeler Belediyesi'nin katı atık beyanı ile ilgili birkaç mağdur arkadaşla da e, sohbet içinde geçtiği için e, gidip gitmeme konusunda kararsızım. Çünkü arkadaşın anlattığı, oraya gittiğin zaman bilgi güncellemesi adı altında sana katı evrak, katı yakıt, işte katı atık ya da çevre temizlik vergisiyle beyannameyi imzalatıyor. İmzalattıktan sonra da geriye dönük işlem yaptığını gördük. E şimdi e, ben kararsızım, bu işte nasıl yapacağım? Tebliği ne zaman aldığım belli değil. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Gidersem bana da bu e, beyanname karşıma çıkarsa imzalayayım mı imzalamayayım mı? Böyle e, şeydeyiz, ikilemdeyiz.
Evet.
Bu işi nasıl çözeceğiz?
Sizin bir hukuki anlamda bir girişiminiz olacak mı düşünüyor musunuz?
E, şimdi eğer öyle bir şeyle karşılaşırsam, hukuksuz bir yöntemle karşılaşırsam olur tabii. Ama daha olay gerçekleşmediği için bir şey diyemiyorum şu anda.
Evet.
Yani geriye dönük burada dediğine göre arkadaşımızın başına gelen olay beş iki iki bin on beş tarihinde Büyükşehir Belediyesi ile meclis kararı alınmış. Yazıda da diyor bir iki iki bin on beş tarihinden itibaren hesaplama ve işlem yapılacaktır diyor. Ama arkadaşın başına geldiği zaman gördük örneklerini. Nisan iki bin on dörde geri dönmüşler. Usulsüzlük cezası yapmışlar. Artı gecikme faizi işletmişler. E bu, bu durumla da ben de karşılaşırsam oradaki imzalama, beyannameyi imzalamam. İmzalarsam da hukuki yöne müracaat ederim. Olay bu.